Aklıma inanılmaz bir fikir geldi. Hacının şalgamını yenebilecek tek kişiyi buldum. Alo kardeşim, nasılsın, hemen yanıma gelmen gerek. Haha, işiniz bitti şalgamcı hacı ve şalgamı. Dayak yemek istiyorsun herhalde. Yanımda çok özel biri var. Doğanay şalgam, senin ne işin var burada söyle. Mekanın sahibi geldi hacı.
何？
Oğlum seni yok edeceğim, nasıl buraya gelirsin, bedelini ödeyeceksin. Benim tadım daha lezzetli haha.
何？お前はもう死んでいる。
Nereye gitti la bunlar bir anda? Boşuna uğraşma, beni yenemezsin. Hacının şalgamını yok ettik, süper güç ben oldum. Ağır yara aldım ama dönüşüm muhteşem olacak.